Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. 53. ayetin metnini okuyalım. Ve kezalike fetennâ. İşte biz böylece ey ibteleyna. Biz ne yaptık? Sizi bu şekilde imtihana tabi tuttuk. Ba'dahum bi ba'din. İnsanların bir kısmını bir kısmıyla. Erade ibtila el ganiyyi bil fakiri ve şerife bil vadi'i. Vadi' düşük kimseler. Tamam mı? Ne oldu? Senin matbuda ne yazıyor? İptela mı yazıyor?
Evet.
Hı?
Arada ibtilâ'el gani.
Heh. Elif lam var mı iptilanın başında?
Hayır.
Olmaz. Evet, tamam. Allah subhanehu ve teala zengin ile fakiri, şerefli ile adi, adi demeyelim de toplumda düşük kesimleri ne yaptı? وَذَلْكَ اَنَّ الشَّرِيفَ اِذَا نَظَرَ اِلَى الْوَضِيعِ. Bunun neticesinde de toplumda şerefli görülen kimse, ayak takımı gibi görülen kimseye bakıp قَدْ سَبَقَهُ بِالْاِيمَانِ, onun imanda öne geçtiğini görecek. İmtena'a ma'al İslam bir sebebihi. Onun sebebiyle ne yapacak? İslam'dan yüz çevirecek. Fekâne fitnetun lehu. Bu da onun için ne olacak? Fitne olacaktır. Bu da onun için imtihan olacaktır. Biraz önce bizim bir önceki derste bizim verdiğimiz mananın aynısı. İnsanlardan bir kısmı iman edecek, bir kısmı ise onlara bakacak, iman etmeyecekler. Bu da onun için bir fitne olacak. Evet. فَذَٰلِكَ قَوْلُهُ لِيَقُولُ أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا فَقَالَ اللّٰهُ تَعَالَى أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ فَهُوَ جَوَابُ لِقَوْمِهِ أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا. Gördün mü? Bak ne dedi? Bu bunun cevabıdır dedi. Yani bunun orada bir soru var ve o soru nedir? Oradaki istifham hemze istifham değil. Yani istifham-ı inkar ve istifham-ı takriridir. Tamam mı? Allah bilmez mi? Elbette bilir, ona da cevaptır. Allah, onlar ne dediler? Bunlar mı aramızda iman etti diyorsunuz ama siz Allah kendisine vermiş olduğu hidayetin karşılığında vefa gösterecek, hamd edecek, şükredecek kimseyi en iyi bilendir. فَهُوَ istifhamun بِمَعْنَ takrir. Bu takrir manasında istifhamdır. Ey Allahu a'lemu bimen şekeral İslam'e izâ hedallahu azze ve celle. İslam'ından dolayı şükreden kimseye Allah nedir? En iyi bilendir. Evet. Orada uzun bir senet var. Niye böyle bir senet getirmiş ben de anlamadım. Var mı sende? 3,5 sayfa değil mi senet? 3,5 satır. Tamam, oraya atlıyoruz. Oku celestü fi nefer min duafa'il muhacirin.
An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh.
Ha, oradan oku. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kal.
Celesu fî nefer min duafâil muhacirin ve
Muhacirlerden bir kısımla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyormuş? O muhacirlerden bir kısmıyla Ebu Sa'id el-Hudri oturuyor. Evet. Demek ki Medine'de, evet.
inne ba'dahum ببعض من العري.
Neymiş? Bir kısmı bir kısmın arkasına gizleniyor. Üzerleri açık, elbiseler tam değil. O kadar garibanlar. Allah'ın değil mi? Bir kısmı önde duruyor, bir kısmı arkada duruyor, elbiseler açık. Evet.
وقال يقرأ علينا إذ جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام علينا.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ama onlar orada birisi Kur'an okuyor. Buradan şu sonuç çıkartacağız. Sahabeler bir araya geldiler mi ne yapıyorlar?
قرآن.
Kur'an okuyorlar. Evet.
فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم سكت القارئ.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelince Kur'an okuyan kimse sustu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feselleme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara ne yaptı? Ma kuntum tesna'un selam verdi ve siz ne yapıyorsunuz dedi. Evet.
قلنا يا رسول الله كان رسول الله.
Ya. Evet. Ya Resulallah. Kâne qâri'un yakra'u aleyna fekunna nestemi'u ila kitabillahi teala. İşte iman böyle artırılır. Birileri Kur'an okuyacak, sen de dinleyeceksin. Bu adamlara bu ayet daha önce geldi. Daha önce indi. Defalarca okudular. Belki de onun hafızılar ama ne yapıyorlar? Defalarca okuyorlar. Dediler ki ya Resulallah biz kendi aramızda oturduk. Kur'an okuyoruz. Evet.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعلني من أمتي من أمرني أن أصبر نفسي معه.
Ha. Biraz daha önceki derste okuduğumuz neydi? Allah kendileriyle beraber sabretmemi emrettiği kimseler.
Ümmetinden böyle kimselerle.
Kılan Allah'a hamdolsun. Tabi bu ayet bunlar üzerine inmiş değil. Resul oradaki garibanlıklarını, orada işte elbiseler yok, birbirlerinin bölgesine sığınmışlar. Yani bu noktada yani açık çünkü öyle ki kadın elbisesini giyiyor, namaz kılıyor, çıkartıyor, erkek elbisesini giyiyor, namaza gidiyor. Böyle garibanlar, böyle fakirler, muhacirler Medine'de. Hiçbir şey yok ki, çıkmış gelmiş. Yani şimdiki gibi değil ki sosyal yardım kuruluşları falan yok. Çıkmış gelmiş, hiçbir şey yok. Elbisesi yok, subhanallah. Evet.
قال ثم جلس وسطنا ليدل نفسه فينا. ليدل نفسه فينا.
Ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam ortamıza oturdu ki kendini bizden göstersin diye. Bu mana daha uygun. Anladın mı? Tam ortamıza oturdu ki kendini bizden, bize eşit kılsın diye. Yani şöyle kenara gitmedi, uzakta oturmadı. Tam ortamıza oturdu. Oh evet.
ثم قال بيدي هكذا فتحلق.
Ne yapmış sonra?
Halka kurun.
Halka nerede geçiyor?
فتحلقوا.
ثُمَّ قَالَ بِيَدِهِ هَكَذَا.
فتحلقوا.
Önce orayı bir tercüme et. ثُمَّ قَالَ.
بيدي هكذا sonra eliyle işaret ederek.
Oradaki kal ne manasında? Eşara.
İşaret.
Yani eliyle işaret etti. Şöyle şöyle yapın diye fe.
تحلقوا.
Ha ya. Ben de tehallefu yazıyor. Ben diyorum bunun manası ne ki? Tamam. Sonra ne yaptılar onlar? Halka kurdular. Resul ortaya oturdu onlar da. Halka kurdu. Ve berazet vucuhum lehu. Resulullah'ın yüzünü gördüler.
Yüzün
Evet.
قال فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عرف منهم أحدا غيري.
Onların içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden başka hiç kimseyi de tanımıyordu. Benden başka hiç kimseyi de ne yapmıyordu? Tanımıyordu. Bir beni tanıyordu. Evet.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ya ma'aşara sa'alîkel muhacirin
Ey muhacirlerin fakirleri, müjdelenin.
bin nuri tâmmi yevmel tedhulun
Tam bir nurla. Kıyamet gününde gelecek tam dört dörtlük bir nurla sizi müjdeliyorum ben. Tedhulûnel cenneh kable agniyâin nâs bi nısfi yevmin. Siz yarım gün önce gireceksiniz. Öyle mi? Doğru değil mi? Evet.
Ve zâlike miqdâru 500 sene.
Ha, bu yarım günde ne kadardır?
500.
500 senedir. Sana söyledim mi? Geçen bir adam bir şey çekmiş. Video çekmiş. Me'ariç suresinde ne diyor? Melekler
Yani tarif
sizin katınızda bir gündür.
fi yevmin kâne miqdâru
Onların işi 50 bindir diyor.
500.
Tamam mı? Bir gün 24 saat 50 bin yıla tekabül ediyor. Bir saat bilmem şu kadar yıla tekabül ediyor. Bir dakika işte şu kadar yıla tekabül ediyor. Diyor ki zaman izafidir, zaman görecelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben kıyamete çok yakın bir zamanla gönderildim. Bu meleklerin katındaki zamana göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızdan ayrılalı daha 40 dakika olmuş. Tamam mı? Çünkü zaman herkesin katında değişiktir. İmam Nevevi 40 yıl yaşamış ama şimdi 400 yıl yaşa İmam Nevevi'nin kat ettiği kadar yol kat edemezsin. Öyle değil mi?
6 yılda ilim talebesi.
Tabi 6 yılda bitirmiş. Biz 6 yılda şeyi bitiremeyiz. Bagavi'nin tefsirini bitiremeyiz bu gidişle. Tamam mı? Yani zaman izafidir. Öyle güzel bir o videoyu ben bulabilirsem sana göstereyim inşallah. Ve diyor bu şey bu yarım gün 500 yıldır diyor. Uf, 500 yıl önce girecekler. Öyle değil mi? Evet. Ve şimdi bir sonraki ayete, bu ayetle ilgili söyleyeceklerimiz tamam bitmiş. Ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtinâ fekul selamun aleykum. 52. ayet, 53. ayet, 54. ayet tamamen ama tamamen Allah subhanehu ve teala Gurabayı ne yaptı? Destekledi. Ve kafirlerin hamlesine karşılık Allah subhanehu ve teala'nın hamlesi geldi. Onlar müminleri gariban gördüler. Onlar müminleri kötü gördüler. Onlar müminleri tahkir ettiler. Unutma, ben her zaman bunu söylüyorum. Kafirler, Allah subhanehu ve teala kafirler burada cümle dursun. Allah subhanehu ve teala ve mekeru. Onlar tuzak kurdular diyor. Devamında siz de şöyle yapın demiyor değil mi? Öyle bir şey yok. Normalde ayetlerde bu olması lazım. Onlar güç hazırladılar, siz de güç hazırlayın. Onların birlik ve beraberlik olduğu gibi siz de birlik ve beraberlik olun. Allah subhanehu ve teala kafirlerin fiil ve davranışlarına karşı bizi devamlı yönlendirmiştir. Onlar böyle böyle yapıyor, siz de şöyle şöyle yapın. Onlar böyle böyle söylüyorlar, siz aldırış etmeyin. Bize devamlı Allah subhanehu ve teala tabir yerindeyse bize direktifler vermiştir. Ama bir yerde böyle bir direktif vermemiştir. Ve mekeru, onlar tuzak kurdular. Siz de şöyle şöyle yapın, böyle böyle yapın dememiştir Allah subhanehu ve teala. Niçin? Çünkü onların tuzaklarına karşı bizim gücümüz yetmez. Bunlar gariban adamlar. Bunlar eşraftan. Bu eşrafın tuzaklarına karşı gariban ne yapsın?
Şu an karşımızda olan ya da Musa Aleyhisselam zamanı düşünün. Firavun, Haman, Karun ordusu var. Onların tuzağına karşı Musa Aleyhisselam ne yapsın? Günümüzde tağuti sistemin tuzağına karşı biz ne yapabiliriz? Adamların istihbaratı var. Ağzından çıkan her kelimeyi kaydediyorlar. Gece gündüz seni dinliyorlar. Senin hakkında her türlü fitne-i fücuru yayıyorlar. Sana istediğini yapabilecek dünyada güç ve kuvvetleri var zahiren. Onlar bize tuzak kurduğu zaman bizim yapabileceğimiz bir şey yok ki. Şu an biz burada 12. kattayız ama adam helikopterle şuradan girer bizim yanımıza. Biz kaçamayız bile. Biz ne yapacağız ya Rabbi? Bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala burada bizi mükellef tutmamış. Bilakis böyle durumda direkt devreye Elhamdülillahi Rabbil Alemin kendisi girmiş. Ve mekarallah. Allah onların tuzaklarını boşa çıkartacaktır. İslam tarihine bak. Kafirler ne zaman Müslümanlara tuzak kurdular ise o tuzaklar onların lehine dönmüştür. Ebu Leheb, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kime davette bulunduysa Ebu Leheb de gidip arkasından buna inanmayın, bu benim yeğenim şöyle şöyle böyle böyle demiştir. Millet de düşünmüştür ya böyle bir adam yani bu kadar değersizse Ebu Leheb gibi böyle saygın konumda din adamı olan bir insan bu adamı ciddiye aldığına göre biz de ciddiye alalım demişlerdir. Şairin bir tanesi kimdi o? Mekke'ye gelirken diyorlar ki bak Muhammed var müthiş şiir okuyor, sakın onun yanına gitme seni kandırır.
Tufeyl ibn Amr.
Ben hatırlamıyorum. Tamam mı?
Tufeyl ibn Amr Dusi.
Onun iman etmesini engellemek için sakın Muhammed'in yanına gitme diyorlar. O da tamam ben gitmeyeyim diyor. Bak tuzak kurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tuzak karşısında yapabileceği bir şey var mı? Yok ki. Onların böyle tuzak kurduklarından bile habersiz. Onların hakkında arkasından kötü konuştuklarından bile habersiz. Ama Allah onların tuzaklarını boşa çıkardı. Onlar ne yaptılar? O adam ne yaptı? Benim aklım var, fikrim var. Gideyim Muhammed'le konuşayım dedi. Gitti konuştu ve iman etti. Gitti konuştu ve iman etti. Onlar tuzak kurdular. Mekke'de baskı üstüne baskı uyguladılar. Allah subhanehu ve teala Müslümanlara onların tuzaklarını boşa çıkardı. Allah subhanehu ve teala Müslümanlara Medine'yi verdi. Onlar tuzak kurdular Ahzab'da, Müslümanlara savaştılar. Hudeybiye. Neticesi, Ahzab'ın neticesi, en büyük neticesi nedir? Hudeybiye'dir. Hudeybiye'de tuzak kurdular. Hudeybiye'nin neticesi Mekke'nin fethidir. Daha nice nice şeyler. Bundan dolayı kafirlerin tuzakları, kafirlerin hileleri, kafirlerin oyunları siz bizi ne yapmayacak? Hiç ilgilendirmez. Biz onlara yönelik bir, onlar böyle yapıyor, biz de böyle yapalım mı? Biz normal yolumuza bakacağız. Burada bizzat devreye girecek o ilahi güçtür diyoruz. Tamam mı? Evet.
Ve izâ câekellezîne sana geldiği zaman yu'minûne bi âyâtina ayetlerimize iman edenler. Bu Allah'ın o kimseden imanı olan şehadetidir. Fekul de ki selamun aleyküm, iki tevili vardır bunun. Ya sen onlara selam ver demek ya da Rabbinden onlara selam söylendiğini tebliğ et demektir. Tamam mı? İki tane tevili vardır bunun. Ya sen onlara selamun aleyküm de. Önce selama ne oldu?
Onlar geliyor yani büyük ihtimalle ikinci.
İkinci de olabilir tabi. Gelen onlar olduğu zaman ama bir rivayette diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları gördüğü zaman önce onlara selam verdi. Yani gelen onlar olsa bile Resulullah onlara selam verirdi diyor. Veya Allah'ın selamı sizin üzerine olsun da Kâle İkrime nezelet fillezîne nehallahu azze ve celle nebiyyehu an tardihim. Bu ayet Allah subhanehu ve teala'nın nebisini nehyettiği kimseler hakkında inmiştir. Kovmaktan nehyettiği kimseler hakkında inmiştir. Ve kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ ra'ahum bedehum bisselam. Onları görür görmez ne yapardı?
Selamı kalır.
Selamı ilk o verirdi diyor. Evet. Vahidi esbabun nüzulde isnatsız vermiş bir de. Fehuve la şey. Hiçbir şey değildir. Evet. Devam et.
وعمر وعثمان وعلي وبلال وسالم وأبي عبيدة ومصعب بن عمير وحمزة وجعفر وعثمان بن مظعون وعمار بن ياسر والأرقم بن أبي الأرقم وأبي سلمة ابن عبد الأسد رضي الله عنهم.
Onlar hakkında indi diyor. Niye böyle dediyse onu da bilmiyorum. Rivayet de yok bu konuda. Ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Rabbin nefsine rahmet etmeyi ne yapmıştır? Allah'a bir şey vacip midir değil midir? O bizi ilgilendirmiyor. Burada bu konu çok tartışılmış. Mesela Allah subhanehu ve teala'ya müminleri cennete almak vacip mi değil mi? Adamlar oturmuş. Hani kelam ilminin yerilmesi diyoruz ya. İşte yerilen kelam ilmi budur. Adamlar oturmuş. Bunu tartışmışlar. Buradan da mezhepler çıkmış. Şimdi Allah söz verdi. Allah sözünü tutması Allah'a vacip mi değil mi? Allah sözünü tutacak kesin desen, şimdi vaciptir demek, bu sana vaciptir demek seni bir şeye mecbur kılıyor. Bu Allah'a vaciptir desen o zaman Allah bir şeye mecbur kılmış olur. Bu da uluhiyete uygun değil. Allah sözünü istese tutmaz demek de uygun değil. Onlar onu ispat etmeye çalışmış. Öbürleri onu. Allah subhanehu ve teala dilerse iman edenleri cehenneme atar. Kafirleri de cennete koyar falan demişler. Allah bunu istese bunu yapar. Yapar da yani istese yapar yani. Bilmiyoruz <laughs> tamam mı? Yani çok da değil, hiç de önemli şeyler. Kada ala nefsi rahme. Rahmeti nefsi üzerine Rahmetle hükmetmiştir. Nefsi üzerine rahmetle hükmetmiştir. Onun rahmeti 100 parçadır. Bir parçasını yeryüzüne salmıştır. O bir parça ilk Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı günden kıyametin koptuğu güne kadar milyarlarca insan ve hakeza bu süreçte yaşayan haşerata kadar herkese o parçadan bir pay verilmiştir. Şimdi o parçadan senin payına düşeni düşün. Bir düşün. Trilyonda bir filan değil. Senin merhametin işte o parçadan kaynaklanıyor. Annenin evladına merhameti o küçücük parçadan. Küçük de değil artık. Atom mu diyeceğiz ona, ne diyeceğiz bilmiyorum. Maddenin en küçük haline atom diyorlar ya. Yani 100 parçadan o bir parça bile ne kadar büyük değil mi? Yani bugün içimizde en merhametli kimsenin merhametini 20 trilyon, 50 trilyonla falan çarpacaksın. Allah'ın o bir rahmeti gelecek. Bir de Allah'ın rahmetinin tamamı nedir? 100 tanedir. Ne büyük bir rahmet değil mi? Bundan dolayı ben her zaman ne diyorum? Allah'ın izniyle ben inanıyorum biz cennete gireceğiz. Bir sürü rahmet. Yani bu rahmetin içinde hiç mi nasibimiz yok bizim? Allah subhanahu teala bu rahmeti ne yapmıştır? Kıyametini ben müminlerin özellikle bu devirde yaşayan Allah'a şirk koşmaksızın Allah'a ibadet eden Müslümanların ne kadar günahlar olursa olsun İslam üzere öleceğini, İslam üzere öleceklerini, öldükleri zaman cennete gideceklerine ben inanıyorum. Adamın 99 tane sicil var değil mi? Her biri ne kadar? Gözün göremeyeceği kadar uzun. Hepsinde günah. Benim o kadar günahım yani zannetmiyorum çıkmaz.
Şefaat hadisinde var ya, peygamberler şefaat edecektir.
Tabii.
Evliya şefaat edecektir. Sonra Allah diyecek geriye Rahman olun ben kalındır. Hiç hayır ameli işlememiş olanlar çıkacak.
Tabii.
Hiç.
Bir de en son çıkan adam var. O hadisi biliyor musun? En berbat ben miyim diyor. Bir çıkar da hiçbir şey istemeyeceğim senden diyor. Subhanallah. Ennehu, ennehu. Niye ennehu okudu?
Yok, tefsir.
Rahmetten bedel. Veya tefsir. Tamam mı?
Ketebe.
Ya rahmetten bedel okudu ya da tefsir dediler. Tamam mı? Ennehu men amile minkum su'e bi cehaletin ve aslaha thumme tabe min ba'dihi ve aslaha. Burayı da söyleyeyim. Fe ennehu da birinciden bedel dediler. Böyle okuyanlar her ikisinde ya bedel, birinci bedel, birinci tefsiri, ikinci bedel yaptılar. Bunu innehu diye okuyan da var her ikisini. Ketebe Nafi böyle okuyor zannedersem. Kebe, ha?
İstinaf mı?
Tabi ketebe rabbukum ala nefsi rahme innehu men amile minkum su'en bi cehaletin thumme tabe min ba'dihi fe aslaha ve aslaha fe innehu diye de okuyor. Bu da okuyor. Bir üçüncü kıraat ise ketebe rabbukum ala nefsi rahme innehu men amile minkum su'en bi cehaletin thumme tabe min ba'dihi ve aslaha fe ennehu şeklinde de okunmuş. Üç şekilde de okunmuş. Her üçünün de ayrı şeyleri vardır. Gerekçeleri vardır. Evet. Rabbiniz rahmet etmeyi üzerine yazdı. Sizden kim cehaleten bir kötülük işlerse. Kâle Mücahit la ya'leme helalen min haramin. Evet.
فمن
Evet.
Femin cehaletihi rakibe zunub. Güzel.
Rakibe zembe ne demek? Bu bir deyim. Rakibe zembe hevahu. Rakibe hevahu şeklinde geçer. Bunun bu günahı taşıması aklının cehaletinden dolayıdır. Böyle tercüme edeceksin, tamam mı? Mücahit ne demiş? Cahil ile kastedilen helalli haramı helal bilmeyendir. Bu cehaletinden dolayı günahları taşıyor. Bu cehaletinden dolayı günahları, günah işlemesinin sebebi bu cehalet. Bu bir deyimdir. Tamam mı? Aynen böyle geçer. Vakile denildi ki cahilun oku.
Bima yurithuhu zâlike zen. Bu günah
Günahın kendisine kazandıracağı şeyden cahil bu adam. Evet, oku bir daha.
aynı.
Vakile cehaletuhu min haythu innehu âtherel ma'siyete ala ta'ati el acilel kalile alel acilel kebiri. Kesir pardon. Ya da şöyle de olabilir. Şimdi şunun tefsirini yapıyoruz. Allah subhanehu ve teala dedi ki sizden kim cehaletle bir kötülük işlerse. Cehalet demek ne demek? Mücahit dedi ki haramı helali bilmemektir burada cehalet. Yani helalle haramı birbirinden ayırt edememektir. Böyle bir akılsızlıktır. İşte bir başkası dedi ki cahille kastedilen adam günahı işleyecek, günahının neticesini bilmeyen. Cahille kastedilen budur dedi. Bir başkası da dedi ki bu kişi öyle bir cahildir ki taat yerine masiyeti, az olan ama acil olan, hemen peşin olanı aldı. Neyi terk etti? Çok olan ama vadeli olanı terk etti. Yani dünyayı tercih etti, ahireti. Bu adam cahil değil midir? Yani ben sana şimdi diyorum ki sana 100 lira vereyim şimdi ama şimdi istemiyorsan bir yıl sonra 3 milyar vereyim. Akıllı kimse ne yapar? Bir yıl bekler, bir yıl sonra 3 milyar alır. Şimdi 100 lirayı ne yapacak? Allah'ın değil mi? Cahille kastedilen budur. Burada bir şey söyleyeyim ben sana. Ehli bidatın en büyük zararı vahyin anlaşılması, vahyin sahih bir şekilde anlaşılması üzerinde olmuştur. Çünkü onlar vahiyde kelimeleri yerinden oynattıkları için, tahrif ettikleri için artık vahyin ne der olduğu insanların zihinlerinden uzaklaşmış gitmiştir. Bak ne kadar güzel bir ayet. Allah subhanehu ve teala rahmetinden bahsediyor. Bir hata edersiniz. Türkçe'de şöyle, bir cahillik edip de günah işlersiniz. Bir yanlış işlersiniz. Allah subhanehu ve teala'ya tövbe eder ve kendisini ıslah ederseniz Allah sizi bağışlayacaktır. Ne kadar güzel bir ayet. Mürciyeler cehaletin mazeret olduğunu ispat edebilmek için bak cehaleten mazeret, günah işlerse diyor. Buraya getirmişler. Aslında bu kendi aleyhlerine mi lehlerine mi? He?
Niye? Çünkü cehaletten işlese bile tövbe istiyor değil mi? Bak tövbe istiyor. Evet. Mesela kül hadisi. O kadar güzel bir hadistir ki. Allah subhanehu ve teala geçmiş zamanlarda yaşayan bir insanı affetmiştir. Adam Allah'tan o kadar çok korkuyor ama çok günahkar, tevhidden başka da nesi yok. Hiçbir hayrı yok. Ey çocuklarım diyor, ben çok günah işledim. Eğer ölürsem Allah subhanehu ve teala beni bir diriltirse benim işim kül. Benim halim harap. Siz beni yakın, küllerimi denizlere savurun. Umarım ki belki birleştirmez Allah subhanehu ve teala. Allah subhanehu ve teala bunu birleştiriyor. Sen niye böyle yaptın diyor. Senden çok korktum diyor. Sadece bu korkudan dolayı Allah subhanehu ve teala onu cennetine alıyor. Bu hadisi günde 3-5 kere okuyup Allah hakkında hüsnü zanda bulunmak, Rabbim bizi de cennete alacak diye kalbin sevinçle dolması gerekiyor. Ama adamlar hadisi bir tahrif ettiler. Yok kül hadisiydi, yok cehalet mazeretti. Hadiste asıl verilen, bize asıl verilen mesaj, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisle bizi terbiye etme metodu tamamen yok oldu gitti. Allah bunlara hidayet etsin. Eğer bunlar hidayet bulmayacaklarsa da Allah bunları kahrı perişan etsin. Raca'a an zenbihi, yani sümme tâbe min ba'di ne demek? Tövbe ederse raca'a an zenbihi, günahını terk ederse. Tövbenin en önemli şartı nedir? Günahı terk etmektir. Evet. Ve aslaha yani amelehu, yani amele dönerse, burada da neyi birleştirdi? İmanla ameli birleştirdi. Ve kîl ahlese tevbetehu, yani ameli aslaha ile kastedilen nedir? Tövbesinde ihlaslı olursa. Fe ennehu gafurun rahim. Evet. Allah gafurdur. Niye? Tövbeyi kabul etti. Rahimdir niye? Tövbeye karşılık günah işledin ya. Tövbe ettin. Günahının yerine ne koydu?
إيش؟
Ecir koydu. Bu da merhamettir.
يبدل الناس
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Kötülükler kapatıldı.
ولا يزين الحسنة.
Ve iyiliklerin en güzeliyle karşılık. İyiliklere değil, en güzeliyle. Sen bir günah işledin. Tövbe ettiğin zaman günahın silinmesi Allah'ın Gafur isminin tecellisidir. O günahın yerine bir ecir konulması, bir hayır konulması Allah'ın Rahim isminin tecellisidir. Birinci tevilimiz bu olabilir. İkinci tevilimiz Gafur zaten belli. Niye Gafur dediği belli. Çünkü Allah tövbeleri affeder diyor. Rahim demesinin sebebi de ketebe Rabbukum ala nefsi rahme. Oraya atıf. Anlaşıldı mı? Atıf derken Arapça atıf söylemedim. Evet.
بفتح.
Oku. Evet, biraz önce söylediğimizi söyleyecek. Bi fethil elifi fihima bedelen miner rahme.
قال
Her iki tarafta da kimileri rahmetten bedel olarak okudular. Ennehu okudular değil mi elifi? Evet. Devam et.
أي كتب على نفسه عمل منكم
Yani bedel olduğu zaman mana şu oluyor. Ketebe ala nefsi, Allah rahmeti nefsine yazdı. Yani o rahmette şudur ki kim bir amel işler, kötülük işler cehaletle ve tövbe ederse. Tekrar ediyorum iyi anlaşılsın diye. Bedel manasını verdiğimiz zaman şu mana çıkıyor. Allah rahmet etmeyi nefsine yazdı. Peki Allah'ın rahmeti nasıl olacak? İşte o rahmeti açıklıyor. Kim bir günah işler de sonra tövbe ederse Allah onu bağışlayacaktır. O rahmet böyle açığa çıkıyor. Evet.
ثم جعل الثانية بدلا عن الأولى
İkinci de birinciden bedel kıldı.
كقوله تعالى:
Bak burada olduğu gibi bu ayetlerde hep böyle.
يعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما مخرجون.
Ennekum muhracun. Bak bu da bedeldir. Evet.
وفتح أهل المدينة الأولى منهما وكسروا الثانية على الاستئناف،
Birinci fethalı okudular. Ennehu, ikinci innehu okudular. İnnehu okumalarının sebebi istinaf. Yeni bir cümle başlıyor.
وكسرهما الآخرون على.
Bazıları da her ikisini de kesrle okudular. Her ikisini de yeni bir cümle başlangıcı kıldılar diyoruz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.